Kahramanmaraş'ta milli görüş denince akla gelen, belediye başkan yardımcılığı yapmış, bu davanın delilerinden Cuma Tahiroğlu abimiz aramızda, kendilerini kısa bir selamlama konuşmaları yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Bir memleketin, bir milletin, Anadolu'nun ve hatta İslam aleminin bekçiliğini yapmak adına ehli küffarla aramızda bir bent gibi oluşan Anadolu halkını ayağa kaldırmak ve mazisindeki mefahirine ulaştırmak için gayret göstermeye, emek vermeye, elini taşın altına koymaya siz gençleri hürmetle, sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Kahramanmaraş M G V eski il başkanımız, S S K eski il müdürümüz, Yeniden Refah Partisi Kurucular Kurulu üyemiz Mehmet Dere Bey'in konuşmalarını yapmak üzere kürsüye arz ediyorum. Buyurun.
Biz böyle bir teşkilat kurmak üzere yola çıkıyoruz. Tekrar soruyorum. Arkadaşlar, bu teşkilatı kurmaya var mıyız? Allah razı olsun sizlerden. Devam ediyorum. seksen milyon memleket evladının görüşü milli görüştür. Bizim inancımız, yapımız, davamız bu görüştür. Şimdi ikinci kırk yıl harekatımız başlamıştır. Milli görüşün takip ettiği yol peygamberlerin yoludur. Sahabenin yoludur, Evliyaullah'ın yoludur, Fatihlerin, Alparslan Gazilerin, Osman Gazilerin yoludur. Asrın Firavun'a karşı bir güç birliği yapmaya, milli görüşün etrafında kenetlenmeye var mıyız değerli kardeşlerim? Evet, daha gür sesler bekliyoruz. Bir meydan muharebesi olduğunu söyleyen Necmettin Erbakan'ın hocamın kurduğu milli görüş etrafında gönülden birliğimizi, bağlılığımızı ifade ediyor muyuz? Yine hocamızın yetiştirdiği evladı Doktor Muhammed Ali Erbakan'ın liderliğinde yeniden refah bayrağını Kudüs İslam'ın diye asacak mıyız? Ve son kelime değerli kardeşlerim, eğer biz bir davaya inanıp da ortaya çıkarsak korkmayın, üzülmeyin, zafer mutlak bizimdir. Gazanız mübarek olsun, cihadınız mübarek olsun, saygılar sunuyorum.
Erbakan hocamızın dava arkadaşı, kıymetli büyüğümüz, Bayburt iki dönem milletvekili, Yeniden Refah Partisi Kurucular Kurulu üyesi Sayın Suat Pamukçu Bey'i kürsüye arz ediyorum. Buyurun efendim.
Aldanmayan, aldatmayan, hep hakkı tutup kaldıran, zulme siper bir
Değerli Genel Başkanımız Muhammed Fatih Erbakan'ın sizlere özel selamı var. Onu da ifade etmiş olayım. Selamlarını da böylece ifade etmiş olayım. Yeniden Refah Partimizin ülkemiz için, bütün insanlık için hayırlı olmasını temenni ederek sözlerime başlamak istiyorum. Allah'a hamdolsun, şükürler olsun ki yirmi üç Kasım iki bin on sekiz tarihi itibariyle yeniden Refah Partimiz kuruldu. Milletimizin uzunca yıllardan beri özlediği, beklediği adım atılmış oldu. Niçin özlediği diye söylüyorum? Çünkü bu arada geçen süre içerisinde hep şunu dinledik. Ne yapalım? Alternatifi yok. Ne yapalım? Başka kime oy verelim? Sözlerini dinleye dinleye geldik. Şimdi Allah'a şükürler olsun, alternatifimiz var. Dolayısıyla bu sözlerin artık hiçbir hükmü yoktur. Yeniden Refah Partisi kurulmuştur. Milletin umudu Yeniden Refah Partisi olarak önümüze konmuştur. Bu saatten sonra biraz önce söylediğim sözlerin hiçbir kıymeti kalmamıştır. Elhamdülillah. Değerli kardeşlerim, bugün buradaki bu toplantı aslında bizim il başkanlığı konusunda yapacağımız istişari bir toplantıydı. Öncelikle de değerli vakıf başkanımız Mehmet Bey'e huzurlarınıza teşekkür ederim.
Haykırır hodri meydan, hep haykırır hodri meydan. Hey.